Arkadaşlar iyi günler. Ben antrenör Baran Özdemir. Bugün sizlere ağır kiloyu hakkındaki düşüncelerimi anlatacağım ve neden ağır kiloya powerlifting, strongman gibi sporlara bir bakış açımı anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, powerlifting ve strongman, ağır kiloda yapılan heavy duty programlar gerçekten güzel sistemlerdir ve dönem dönem ben de kendi kalıbımda çok yüksek olmamak şartıyla, bazense yüksek olmak şartıyla birkaç ay ağır kilolara çalıştığım dönemler oldu. Fakat ağır kilolarda çalışmak önce bir teknik oturumu, hareketlerin genel kalıbını ve bu işi öğrendikten sonra yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ağır kilo sakatlığı beraberinde getirdiği gibi makat çatlağı, hemoroid, e, mide rahatsızlıkları, özellikle katı bir beslenme varsa, kesi ve kası fıtığı genetik altyapınızda varsa maalesef ki arkadaşlar ağır kilo bunları beraberinde getirir. Ağır kilo ileride size otuz yaşına, otuz beş yaşına geldiğinde bir daha asla yürüyemeyeceksin Emre doktorun demesiyle ve kötürüm kalmakla sonuçlanabilir. Ağır kiloyu ben genel anlamda çok uzun süre ağır kilolarla çalışılmasına, e, çok fazla önermiyorum. altmış kilo bile ağır bir kilodur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Özellikle hasta bir bireyde, normal bir birey için bile çok fazladır. Benim düşünce altyapım şu: çalışabildiğiniz doğru miktarda olan, hareketi doğru formda ve nizami formda yapabildiğiniz, e, doğru bir tekrar, doğru bir de yapabildiğiniz ağırlıklarla çalışmanızı öneriyorum. Bu hiçbir zaman ben ağır kilo kaldıramadığım için veya ağır kiloyu çok fazla sevmem. Çünkü formla hızlı bir kaçış oluyor. Tekrarı, e, gerçekten kaliteli bir şekilde yapman, bir tekrara bile dikkat etmen bayağı bir zor oluyor. Hareket stabilite kontrolün gerçekten zor oluyor. Ya beyin bu sefer kiloyu kaldırmakla uğraşıyor. Kası çalıştırma çok az oluyor. Yani ağır kilo kullanılabilir ama ağır kiloyu biraz daha yani işi bilen, eklemlerini bilen kişilerin kullanmasını ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben ağır kilo düşmanı değilim. Ağır kilo kaldıramadığım için vesaire değil. Bazı kişiler maalesef ki böyle düşünüyor ve benim videolarımı izleyen bazı insanlar gerçekten böyle düşünüyorlar. Benim yaratmaya çalıştığım akım dediğim şey bu değil. Doğru teknikte, tamam mı? Doğru teknik, doğru formda, doğru bir tekrar aralığında çalışmanızı öneriyorum arkadaşlar. Ha sen bunu yüz kilo da yaparsan, yüz kilo senin için düşük bir ağırlıktır. Başkası için çok çok yüksek bir ağırlıktır. Tamam, yüz kilo da yap. Ama o yüz kilonun faturası makat çatla, hemoroid, kesi, kası fıtığı, yani omurga rahatsızlıkları olarak sana dönerse de şaşırma.
Ben dönem dönem yüklenmenin azaltılmasını düşünüyorum. Çünkü Heavy Duty'de bile dönem dönem yüklenmeyi azaltmak en iyi çözümdür. Yüksek tekrar, yüksek tempo odaklı, düşük bir ağırlıkta, hareketi özellikle doğru formda yapabileceğiniz bir ağırlıkta çalışmanızı tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.